Memurların en düşük maaşlarının 22.000 TL'ye yükseltilmesi fevkalade doğru bir adımdır. Bir kere bu konuda teşekkür etmek lazım. İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük kentlerde memurlar perişan perişan. Kiraya mı para yetiştirsin, faturaya mı, efendime söyleyeyim markete, pazara mı? İstanbul'da kira ortalaması 13 bin lira. Memur ne yapacak? Bir polis memuru 15-16 bin maaş alıyor, bir öğretmen 13-10 nasıl ya, kiraya bile yetmez o maaş. İşte o yüzden şu memurlara yapılan yeni zam, yani en düşük memur maaşının 22 bin TL olması çok güzel oldu. Bir de Temmuz ara enflasyon farkları da verilecek. Daha da bir nefes alacak memurlar. Şimdi emekliler de nefes almak istiyorlar. Onlar da Temmuz'u bekliyorlar. Temmuz'da verilecek zam oranına. Bir yakından bakalım. Memurlar, emeklilerimizi ne bekliyor? En düşük emekli maaşı ne olacak? Asgari ücret %34 zamla 8.500 TL'den 11.402 TL'ye yükseldi. En düşük memur maaşı %108 artışla net 22.000 TL olacak. Çok güzel. En düşük memur emeklisi maaşı da zam artışı aynı oranda olursa, yani memura yapılan %108'lik zam memur emeklisine de yapılırsa şayet en düşük memur emeklisi maaşı 16.465 TL'ye yükseltilecek. En düşük emekli maaşı beklentisine en az enflasyon oranında, en fazlaysa 10.000 TL seviyesinde. Şimdi en düşük biliyorsunuz emekli maaşı 7.500 TL. %30-35 marjında bir zam oranı düşürülüyorsa eğer, o zaman bu rakam 10.000 TL'ye tekabül ediyor. En düşük emekli maaşı. Emekliler için kademeli zam da tartışılıyor. Örneğin maaş birinci kademe 7.500 TL, yani en düşük 7.500 ile 10.000 TL arası %40 artış. Buraya dikkat buyurun. Ne dedi hükümet? 7.500'e biz çıkardık mı en düşük dedi emekli maaşını çıkardık. Hangisinden? 5.500'den 7.500'e. Ama 7.600 TL alan emeklinin hakkı hukuku da var. Onlara bir adaletsizliğe maruz kalmamaları için onlara da ek bir zam gelecek demişti. Bu artış %40 olacağı tahmin ediliyor. İkinci kademe 10.000 15.000 TL arası olanlar %35. Üçüncü kademe 15.000 TL'nin üzerindeki maaşlar %30. Yani maaşınız, emekli maaşınız 7.500 ile 10.000 TL arasındaysa %40 zam alacaksınız. Diyelim ki 10.000 ile 15.000 TL arasındaysa, tartışılan oranlar bunlar, %35 olacak. 15.000 üzerindeyse %30'luk maaşınıza bir ek destek gelmiş olacak. SSK ve Bağkur'un emeklileri 6 aylık enflasyona göre zam alacak. 5 aylık enflasyona göre artış oranı 15.26. Çünkü ilk 6 aylık TÜİK'in verileriyle bir enflasyon oranı belirleniyor. O 6 ayın toplamının ortalaması alınıyor. Ortalama 15.26'ya tekabül ediyor.